Hünkâr, itimat ettiğimiz Ahmet Paşa'nın da olur verdiği mabeyn katipleri içeride.
Bütün güvenlik soruşturmaları yapıldı Hakan'ım. Hepsi emniyet tahkikatından geçtiler.
Hepsini vazifeden alınız.
Ama hünkârım hepsine güveniyoruz.
Siz dediğimi yapınız.
Emredersiniz hünkârım.
Bay Umber.
Zülüflü senin ona ihanet içinde olduğunu söylediğin adamların listesini Abdülhamid'e vermiştir. Ya da Abdülhamid onlardan aldırmıştır.
Öyledir dediğiniz gibi.
Şimdi Abdülhamid saraya yeni adamlar alacak. İçerideki adamımız Cevat sayesinde biz tüm ekibi tek tek değiştireceğiz. Saraya öyle bir sızacağız ki on yıl, <laughs> on yıl uğraşsalar bile temizleyemeyecekler.
Hızlı olmalıyız. Her şeye hakim olmalıyız. Beni takip ettiriyor Abdülhamit.
Tamam, tamam. Benim de evimi bastırdı. Aslında iyi oldu. Artık bana güvenmemezlik etmez.
Şaşkınız Hakan'ım. Bunların hepsi güvenilir adamlardı.
Artık işimizi tahmine bırakamayız. Tedbirsiz davranamayız. Sarayda hain, casus istemiyorum. Çok mühim hamleler yapıyoruz. Böyle zor vakitlerden geçerken bir de içeride istihbarat zaafıyla uğraşamam.
Peki ne yapacağız hünkârım? Sarayda mabeyinci kalmadı. Katip kalmadı neredeyse.
Yerlerine yenilerini alacağız paşa. En güvendiğiniz adam kim?
Cevat Bey var hünkârım.
Cevat Bey'e söyleyiniz. Memurlardan oluşan bir liste hazırlasın. Sizler de birer liste hazırlayınız. Artık liyakat sahibi, sadık adamlar seçeceğiz.
Emredersiniz hünkâr.